Arkadaşlar, haritaların konularına göre, ölçeklerine göre türleri bulunmaktadır. Konularına göre türlerine baktığımız zaman genel haritalar ve özel haritalar olmak üzere iki bölüme ayırabiliriz. Genel haritalar toplumun geniş kesimi tarafından kullanılabilen haritalardır. Yani topografya haritaları, eş yükselti eğrisiyle hazırlanan, araziyi ölçeklendirme oranında ayrıntıları gösteren haritalar. Bunun yanında fiziki haritalar, yer şekillerini gösteren, siyasi ve idari haritalar, idari bölünüş, yerleşim yerleri gibi özellikleri gösteren haritalar. Duvar ve atlas haritaları genel haritalardır. Özel haritalar ise belirli amaçlarla hazırlanmış haritalardır. Örneğin araziden yararlanma haritaları, ekonomi haritaları, hidrografya haritaları, izoterm yani eş sıcaklık haritaları, jeomorfoloji, yer şekilleri haritaları, nüfus, toprak haritaları özel amaçlı hazırlanmış haritalardır. Özel haritalara tematik harita ismi de verilmektedir. Ölçeklerine göre haritaları incelediğimiz zaman büyük, orta ve küçük ölçekli haritalar olmak üzere üçe ayırabiliriz. Büyük ölçekli haritalar ölçeği iki yüz bine kadar olan haritalardır. Yani küçültme miktarının az olduğu haritalardır. Küçültme oranı eğer az ise ayrıntı fazladır, bozulma miktarı azdır ve eş yükselti eğrileri arasındaki ekvidistans değeri de azdır. Orta ölçekli haritalara baktığımız zaman iki yüz bin ile bir milyon arasında küçültme yapıldığını görmekteyiz. Küçük ölçekli haritalar ölçeği bir milyondan daha büyük olan haritalardır. Küçük ölçekli haritalarda dikkat ederseniz ölçeğimizin paydası yani küçültme miktarı artarken ölçeğimiz küçük olarak nitelendiriliyor. Bu oranı fazla olduğu için ayrıntı azalıyor, bozulma miktarı artıyor, haritamızın kapladığı alan da azalmış oluyor. İki farklı ölçek kullanılarak aynı bölgenin haritası hazırlanıyorsa, örneğin Türkiye'nin bir küçük ölçekli haritası, bir de büyük ölçekli harita haritası hazırlandığında küçük ölçekli haritasının duvarda kapladığı alan daha az olacak. Büyük ölçekli haritada miktarımız daha az olduğu için duvarda ya da E, kağıt üzerinde kaplamış olduğu alan daha fazla olacak. Büyük ölçekli haritamızda bozulma miktarı daha az olacak, daha net olacak. Diğerinde ise bozulma miktarı daha fazla, ayrıntı daha az, kapladığı alan daha az şeklinde haritamız hazırlanacak. Arkadaşlar, haritalarda yer şekillerinin gösterilmesine baktığımız zaman haritalarda kullanılan çeşitli yöntemler olduğunu görmekteyiz. Harita çizim yöntemlerimizden ilki kabartma yöntemi. Arkadaşlar, kabartma yöntemi yer şekillerinin üç boyutlu olarak hazırlanmasıdır. Önceki yıllarda genellikle alçı malzemesi Fakat günümüzde plastik kabartmalar şeklinde yer şekilleri harita üzerine aktarılmaktadır. Kabartma yöntemi yer şekillerini üç boyutlu gösterdiği için bozulma miktarının en az olduğu ve gerçeğe en yakın haritalardır. Fakat hazırlanması, taşınması zor ve maliyetli olduğu için genellikle ayrıntı gerektiren işlemlerde kabartma haritaları, fakat geniş alanların gösterilmesinde ise diğer haritalar daha yoğun olarak kullanılmaktadır. Diğer yöntemimiz ise gölgelendirme yöntemi. Gölgelendirme yöntemi çok fazla kullanılmamakla beraber yardımcı bir yöntem olarak yer şekillerini kırk beş derecelik açı ile bir ışık geldiği varsayılır. Yer şekillerinin bir tarafı aydınlık iken diğer tarafı karanlıkta kalmaktadır. Yani gölgelenmektedir. Tarama yöntemine baktığımız zaman tarama yöntemi eğim doğrultusunda yer şekillerinin taranması şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer eğim miktarı fazla ise çizgilerimiz kısa, kalın ve sık bir şekilde çiziliyor. Örneğin şu bölgede ve şu bölgede görüldüğü gibi. Eğer eğim miktarı azalıyorsa o zaman çizgilerimiz ince, uzun ve seyrek şekilde atılıyor. Gördüğünüz gibi şu bölgede çizgiler seyrekleşmeye başlamış. Ve tarama yönteminde unutmuyoruz ki eğimin olmadığı yani düz bölgeler taranmıyorlar, boş bırakılıyorlar. Aynen gölgelendirme yönteminde olduğu gibi tarama yöntemi de çok fazla kullanılmıyor. Yardımcı yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Renklendirme yönteminde ise yer şekilleri e, yükseltiye bağlı olarak renklendiriliyorlar. Fiziki haritalarda yükseltiler genellikle iki yüz metreye kadar yeşil, beş yüz metreye kadar açık yeşil, beş yüz bin metre arası sarı, bin bin beş yüz arası turuncu, bin beş yüz iki bin kahverengi, iki bin iki bin beş yüz koyu kahverengi, kalıcı kar sınırının bulunduğu bölge ise beyaz renklerle gösterilmekte. Sadece yer şekilleri değil, denizlerde de renklendirme yöntemi kullanılmaktadır. Örneğin denizlerde beş yüz metreye kadar olan bölüm açık mavi, bin metre derine kadar olan bölüm mavi, bin metreden daha derin olan bölgeler ise koyu mavi şeklinde gösterilmektedir. Dolayısıyla biz fiziki haritalarda kahverengi tonlarının fazla olduğunu görüyor isek bu bölgelerin yükseltisi fazla olduğunu söyleyebiliriz. Harita çizim yöntemlerimizden sonuncusu izohips yöntemi. İzohips yani eş yükselti eğrisi yöntemi çok sık kullanılmaktadır. Çünkü birçok yer şeklini izohipslerle göstermek mümkündür. İzohips aynı yükseltiye sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen iç içe kapalı eğrilerdir. İzohips yöntemiyle ilgili daha sonra ayrıntılı bir video çekeceğim. Burada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım eğitici bir video olmuştur. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.